Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni muhteşem aşk dolu görüntülerinden, eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.